Size saldırı yapılacağına dair sağlam bir istihbaratımız var.
Ben bilinen bir avukatım. Bu durumlara karşı her zaman tedbirliyim zaten.
Size kimin saldıracağını biliyorsunuz değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
Yakın zamanda hapisten çıkardığınız müvekkiliniz olan Rami Gündüz.
Böyle adamların hayatlarını kurtarmış bir avukatım ben. Öyle kolay kolay dokunamazlar bana.
Ama bu durum farklı. Size koruma polisi tahsis etmeyi öneriyoruz.
Gerek yok. Sizin tosunlar sizde kalsın. Bana bir şey olmaz. Siz merak etmeyin.
Tosun, ha?
Memur arkadaşlar yani. Latife ettim, yanlış anlamayın.
Neyse tamam. Geçelim bunları. Biz görevimiz gereği sizi uyarmak zorundayız avukat bey. Gerisi size kalmış.
Eksik olmayın. Ben başım çaresine bakarım.
Peki. Siz bilirsiniz.
Kibiri görüyor musunuz?
Hiç ölmeyecek gibi.
Belli belli, bu da bu yolun yolcusu.
Yine de takibe alalım adamı Hüsnü. Hem aptallığından ölmesin diye.
Hem de bakarsınız bizi Cevher'e götürür.
Aynen.
Çıktı avukat beyimiz.
Şahıs ofisten çıktı. Takipteyiz Candan Müdürüm.
Anlaşıldı. Gözden kaçırmamaya çalışalım arkadaşlar.
Gidiyor eleman, araba bu değil mi?
Bu bu. Araba bu.
Görüşünüz var mı?
Sokağa şimdi döndü. Peşindeyiz kral.
Kralını gözünüzü yoldan ayırmayın. Balaban, sana güveniyorum aslanım.
Tamam abi, merak etme.
Ne meraklı çıktı bu tosunlar da be. Ayrılamadınız dibimden.
Ne yapıyor bu ya?
Bizi atlatmaya mı çalışıyor?
Koruyalım diye peşindeyiz gerizekalının.
Lan çek. Arabayı çek, arabayı.
Nereden sıyrıldı lan o?
Ne oldu?
Altı dönecek, yetişiriz abi.
Bas oğlum bas.
Ne oldu tosunlar? <laughs>
Neredesiniz oğlum? Görmediniz mi lan adamı? Nereye gitti?
Bulacağız abi, bulacağız, merak etme.
Nereye gitti şimdi bu?
Caddeye doğru sür. Ana yola çıkacak illaki.
Ulan avukat.
Şahısla kontağı kaybettik ama çok uzaklaşamaz müdürüm.
Ana caddeye doğru ilerliyor müdürüm.
Arkadaşlar çabuk, çabuk biraz.
Tamam. Durdum, indirin. Hadi, hadi.
Siz kimsiniz lan?
Anam. İn lan. İn.
Sık, sık, sık hadi.
Bitti bunun işi beyler. Bas, bas. Çabuk bas lan. Bu kadar işte, bu kadar.
Öldü mü?
Herhalde lan. Hadi hadi.
Hemen uzayın. Biliyorsunuz nereye gideceğinizi. Hadi hadi. Oyalanmayın hadi.
Adamı böyle indirirler böyle.
Silahı vardı lan. Bize sıkacaktı, gördün mü?
Lan oğlum öyle şey olur mu?
Kolay mı lan öyle ha? Şşt, nasıldık kral?
Sarmaşık Sokak acil ambulans. Tekrar ediyorum. Sarmaşık Sokak silahlı yaralama var. Acil ambulans.
Efendim Hakan.
Müdürüm yetişemedik. Allah kahretsin yetişemedik.
Öldü mü? Avukat öldü mü Hakan?
Abi, habere düşmüş. Erhan'ı hastaneye kaldırmışlar.
Nasıl lan? Yaşıyor mu?
Yetiştirmişler herhalde.
Lan sen nasıl iş yapıyorsun lan böyle?
Ağzını topla sığır. Kim var lan senin karşında?
Lan bırak şimdi artistliği. Erhan yaşıyormuş lan. Hastaneye kaldırmışlar.
Mümkün değil.
Ulan aç lan haberleri. Boy boy gösteriyor lan. Lan senin yapacağın iş bu kadar olur be.
Ben hiçbir işimi yarım bırakmam. Kapat. Taktınız mı lan peşinize kimseyi?
Yok başkan, tertemiz geldik.
Ne başkanı lan? He? Nerenin başkanı? Ölmemiş herif.
Nasıl abi? Delik deşik oldu adam.
Allah ne verdiyse sıktık, ölmesi lazım.
Lan! Bana bu hayvan Rami'den laf işittiriyorsunuz. Akıllı olun.